रब्बा दुहाई लगे दुनिया क्यों पराई, करता हूँ वफा तो मिलती है बेवफाई। तुझ पे होगा कोई सितम तो तब तू जानेगी, चीरेगा दिल जब कोई गम तो तब तू मानेगी। शीशे की तरह मैं तेरे भरम को तोड़ डालूंगा। क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगा। क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगा। किसी धोखे में ना तू रहना, तुझे पल में भुला दूंगा। किसी धोखे में ना तू रहना, तुझे पल में भुला दूंगा।
तोड़ू गरूर ऐसे, टूटे हो ख्वाब जैसे, रख दूं अना कुचल के, तन्हा जिए तू कैसे। तोड़ू गरूर ऐसे, टूटे हो ख्वाब जैसे, रख दूं अना कुचल के, तन्हा जिए तू कैसे। सारी दुनिया तुझको दिखेगी रूखी रूखी सी, जैसे कोई शाख खिज़ा में सूखी सूखी सी, पत्ते की तरह फिर तुझको नजर से मैं गिरा दूंगा। क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगा, क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगा। किसी धोखे में ना तू रहना, तुझे पल में भुला दूंगा। किसी धोखे में ना तू रहना, तुझे पल में भुला दूंगा।
Murtasim. Murtasim uyan. Burada ne işin var?
Bu aralar seninle konuşuyor olabilirim ama bu haddini aşabileceğin anlamına gelmiyor, anladın mı?
Susar mısın? Uyurken rahatsız olduğunu düşünmüştüm. Seni rahat ettirmeye çalışıyordum. Ve bunu yaparken elim kafanın altında kaldı ve uyuyakalmışım. Başka açıklama ister misin?
Canın çok mu acıyor?
Hayır. Çok eğleniyorum.
Terslemene gerek yok. Bıraksaydın öyle uyusaydım. O kadar umursamana gerek yoktu.
Benimle ne konuşacaktın?
Aa, Murtasim, bu çok önemli. O yüzden beni sakince, anlayışla ve sabırla dinlemene ihtiyacım var. İstersen önce otur.
Önce duymak istiyorum.
Otur. Murtasim, otur lütfen.
Bütün gece oturdum zaten.
Şimdi de oturup beni dinler misin lütfen?
Evet, söyle.
Murtasim, Meryem çok ağlıyor.
Neden?
Çünkü sen ve annem onu Norez'le evlendiriyorsunuz.
Yani bunda ağlayacak ne var ki? Alt tarafı evleniyor.
Murtasim, Meryem o çocukla evlenmek istemiyor.
Peki kiminle evlenmek istiyor?
Bak, sinirlenmene gerek yok Murtasim. Birkaç gündür sana bir şey söylemeye çalışıyorum. Meryem... Bu kim? Kimsin?
Murtasim, hanım anne seni çağırıyor. Norez'in ailesi geldi.
Sabah sabah nereden çıktı bu?
Kahvaltıya çağırmıştı.
Akşam da çağırabilirdi.
Hanım anne onları kahvaltıya çağırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.